Şu iki gün geçmek bilmedi hakikaten ha. Yani ne uzun ne zor bir hafta sonuymuş.
Ya evet. Bir de bu kadar işin arasına yani tanışma falan sıkıştırdık.
Yok canım. Bu işin güzel tarafıydı. Seni gördüm, ailenle yemek yedim. Gurur duydum.
Ay ne bileyim öyle mi ya? Ben çok heyecanlandım.
Yani Türkan teyze, Serdar, Nihan hepsi şahane insanlar. Ya Nihan'la siz.
Biz şey çok yakın arka kardeş gibiyiz yani. Hatta abimize çarpık ikizler, kardeşler falan bir şey söylüyor, saçmalıyor. Nereye gitti ya?
Neyse sen yarın pansiyonuna geçiyorsun zaten. Yani dediğim gibi insan kaynaklarıyla konuştum. Odanı da hazırlatacağım.
Ya ben o konuyu düşündüm de. Ay nereye?
Defileyi dinamitledik. Yani keşke adil oynasalardı, hiç böyle şeylere gerek kalmasaydı ama oynamadılar. Benim de bir şeyleri telafi etmem gerekiyor. Sergide pek konuşamadık seninle. Şu defile...
Şey, ne yapıyoruz?
Efendim?
Buraya diyorum böyle hani geldik falan. Ne yapıyoruz?
Ne yapalım istersin Defne?
Bilmem böyle şey yapınca.
Yani ailelerimiz de tanıştı. Artık nişanlı sayılırız, değil mi?
Hı, öyle de.
Bence bayağı yol kat ettik. Bence.
He, ben öyle biraz sohbet ederiz, konuşuruz diye düşünmüştüm.
Ve ettik, bitti. Yani söylemek istediğin başka bir şey varsa?
Yo.
O zaman.
Ha. Var da burada mı konuşacağız?
Yani bence burada konuşalım çünkü burada konuşmak için her şey var.
Ha.
Dinliyorum.
Neyi?
Dedin yani sohbetimiz bitmedi. Konuşacaklarım var falan.
Ha, var var. Var. Bu Yasemin Hanım meselesi.
Hı. Hı.
Şeydi.
Neydi?
Neydi?
Ne?
Ne diyordum ben? Ayrılık meselesiyle ilgili diyorum.
Sıcak oldu.
Ha, bir hararet yaptı evet. Yaptı. Aç mısın sen ya? Ha? Bir şeyler mi yesek?
Olur, sen hazırla bir şeyler. Ben bekliyorum burada.
Burada. Ha yok yok. Burada şimdi yemek falan ya kırılır, ufalanır falan şey yapmayalım. Biz en iyisi mutfakta mı yesek? Mutfakta yiyelim mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bravo ya vallahi. Ha, harika. Sen o eğlen. Vallahi nasıl komik. Gerçekten çok komik.
E hadi gel madem seni doyuralım önce. Gel.
Önce neyden önce?
İşte gel.